Söylerim. Korkum yok, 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 yok. Görmeseydim onu keşke bir kez bile. Üzülmezdim asla. Söyleseydim en azından dur diye. Bir daha görmeseydim onu. Oh, çok ama çok istiyorum. Oh, derdine bayılıyorum. Sana bayılıyorum. Ah, yine seven benim zamansızca. Karşımda hayalim rica etsem düşman gider misin? Yoktu aşkta inanmışım yalancıya. Kalbim senle durdu. Hepsi boşlukmuş oysa. Söyler miyiz? İşimde gücüm. Kim biliyor? Aç gözünü seyreyle dünyayı. Bak neler görüyor gönül penceren. Ha bir adım önde ha arkada. Dedi canım bu koşuşturma. Anam beni bir kere doğurdu. Bir daha gelmem dünyaya. Bir sabah saçlarını okşayıp da rüzgar izlerini sürüp de gidecek beyaz beyaz. Ada vapuru yandan çaklı, bayraklar donanmış çapçaplı. Ada vapuru yandan çaklı, bayraklar donanmış çapçaplı. Ne büyük darbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Çok tatlısınız.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Çok iyiyim.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız? Sevgili Kuşadalılar, Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş kıymetli misafirler. Biz 24. kez Altın Güvercin'i kanatlandırdığımız bugünlerde bizlerle birlikte Kuşadası'nda bu keyfi, eğlenceyi, güzel zamanı Zeynep Bastık'la dolu dolu yaşayacağımız bu geceyi bizimle paylaştığınız için çok çok mutluyuz. Hoş geldiniz öncelikle. Altın Güvercin, Türkiye'nin halen ilk ve tek pop müzik beste yarışması olma özelliğini koruyor. Geçen sene pandemi şartlarında hiçbir sanatçımız sahne alma fırsatı bulamazken, herkes evlerinden müzik yapmak için uğraşırken biz tüm riskleri alıp tüm zor şartlarda geçen sene dahi Altın Güvercin'i 23. kez uçurduk. O yüzden bununla da gurur duyuyoruz çünkü sanatçılarımız bu organizasyonda çok mutlu olduklarını ifade etmişlerdi. Kuşadası Belediyesi her zaman ve her daim sanatçının yanında olacaktır. Burada Zeynep Bastık'ın da huzurunda sizlere söz veriyorum.
Kocaman bir alkış bu yetmez bu güzel söze.
Tabii sevgili Zeynep Bastık benim de hayranlıkla dinlediğim son zamanların çok güçlü seslerinden biri. Bugün onu ağırlıyor olmak benim için de ayrı bir heyecan.
Ben de çok mutluyum. Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Bildiğim kadarıyla Altın Güvercin çok uzun sene yapılmadı ve sizin sayenizde tekrar yapılmaya başlandı. Doğru mu biliyorum?
Doğru, doğrudur.
Evet, o yüzden ben sanata karşı bu desteğiniz için de size bir alkışın tekrar hak ettiğini düşünmekteyim.
Çok teşekkür ederim.
Bizim için çok kıymetli, çok önemli. Çünkü Türkiye'de bundan başka bu kadar köklü, bu kadar eski ve bu kadar güzel sanatçıları çıkarmış olan bir beste yarışması daha önce olmadı ve halen daha yok. O yüzden yaptığınız ve yaşatmaya çalıştığınız şeyin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum nacizane. O yüzden ben de herkesin huzurunda size teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.